Yani nasıl düşünülürün yanıtını aramaktır. Yoksa felsefe düşünmek demek değil ki, herkes düşünüyor. İstemsizce bile düşünüyor. Ama düşünmenin üzerine düşünme, buna refleksiyon deniyor ki Hegel bunu çok hakkını vermiştir. Bayağı yüceltmiştir. Felsefe budur zaten der. Refleksiyondur. Şimdi bunu Türkçe'de anlatmak çok zordur ama Almanca'da reflektif fiiller meselesi vardır. Onunla biraz uğraşanlar ne dediğimi anlayacaktır. Yani benden çıkan şeyin tekrar bana geri dönmesi. Refleksiyon bu bitimsiz devinim için kullanılan bir şeydir ve insanların %99'u refleksiyon yapamaz. Yani aynada kendini seyretmek, tasavvufta mistik hareketlerde kullanılan birçok deyim, betimleme ya da eleştiri esas itibariyle bununla alakalıdır. İnsanın kendisine katlanabilmesi. Bu çok zordur. Yani aynada işte saçını, kaşını, bıyığını, sakalını görebilirsin. Düşüncelerini görebilir misin?